Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Dün sabah erken saatlerde İstanbul merkezli büyük bir operasyon yapıldı. 50 aşkın kişi halkların Demokratik Kongresi e, operasyonu bağlamında gözaltına alındı. Daha fazla kişinin gözaltına alınabileceği söyleniyor. Bu kişilerin içerisinde gazeteciler, siyasetçiler, e, sanatçılar var. Bazılarını şahsen tanıyorum, bazılarını ismen biliyorum. Türkiye'de belli bir çizgide e, aktivist olan kişiler, siyaset yapan kişiler. HDK, Halkların Demokratik Kongresi, 2011'de kurulmuş bir yapı. Savcıların aklına bunun bir terör örgütlenmesi olduğu 14 yıl sonra gelmiş. Nasıl olmuşsa olmuş. E, bu ilk operasyon değil. 2 mayında Devlet Bahçeli'nin e, Dem Parti'ye yönelik açılımı, daha sonra İmralı'ya yönelik açılımıyla beraber Türkiye'de bir yandan barış konuşulurken, diğer yandan çok ciddi operasyonlar oluyor, özellikle de Kürt siyasi hareketine yönelik operasyonlar doğrudan onlara belediyelerine, parti yöneticilerine, aktivistlerine bir de onların yakınındakilere yönelik operasyonlar oluyor. Ee, mesela İmralı heyetinde yer alan e, Ahmet Türk, Bahçeli'nin övgülerine mazar olduktan hemen sonra e, Mardin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı İçişleri Bakanlığı kararıyla kaybetti, yerine kayyum atandı. Bunun örnekleri çok en son. Bana atandı biliyorsunuz kayyum. İlk seçimin ardından bana atanmak istenmişti ama olmamıştı. Bu e, dünkü operasyonların ardından DEM Parti'den yapılan açıklama çok netti. Dediler ki birileri barışı sabote etmek istiyor. Tuncar Bakıran yine dün partisinin grup toplantısında Bahçeli'ye hitaben dedi ki Sayın Bahçeli sizin başlattığınız bu süreçi Erdoğan neresinde? Yani diyor ki Bahçeli bir şey yapıyor, Erdoğan bozuyor. Böyle bir yaklaşım var. Ve Barış'ın her şeye rağmen kazanacağını söylediler. Fakat bunun üzerine birçok kişi, kendilerini iktidara muhalif olarak gören birçok kişi, işlerinde Kürtler de var tabii ama onun dışındaki muhalefetten insanlar, çok net bir şekilde dem partililere hala siz bu işe inanıyor musunuz demeye başladılar. Dalga geçenler var. Açıkça dalga geçenler var. E, dem partililerin kandırıldığını düşünenler var. Çok net bir şekilde oyuna geldiğini söylüyorlar dem partinin. Erdoğan'ın tek amacının yeniden seçilmek olduğunu yoksa bir barış gibi bir derdi olmadığı, neyle Kürt sorununu çözmek gibi bir derdinin hiç olmadığını düşünüyorlar, savunuyorlar. Fakat zorlandıkları husus şu. Devlet Bahçeli niye böyle bir adım attı? Burada ilk günden itibaren yapılan devlet aklı temelli yorumları çok ciddiye almıyorlar, geri plana itiyorlar. Hatta bazıları da bunu daha da ileri getirip Devlet Bahçeli'nin aslında Erdoğan'ın bilgisi dahilinde bir şaşırtmaca yaptığını söylüyorlar. Yani bir eğilim, muhalefetin içerisinde baskın olan bir eğilim şu, Kürt hareketi kandırılıyor, iktidar tarafından kandırılıyor. Ama ilginç bir şekilde bunu söyleyenlerin bir kısmı yine başka bir şey daha söylüyorlar. Diyorlar ki Kürtler bizi kandırıyor, kandırabilir ya da alacakları bir takım, devletten alacakları bir takım tavizlerle Türkiye'deki otoriter rejimin bekasına katkıda bulunabilir. Erdoğan'ın yeniden seçilmesine katkıda bulunabilir ve bizi bir kenara Türkiye'nin demokratikleşmesini, hukuk devleti savunusunu bir kenara itebilirler. Hatta itebilirler de değil, itiyorlar diyenler de var. Yani e, iki versiyon var, kandırma versiyonu. Bir, iktidar Kürtleri kandırıyor. İki, iktidarla işbirliği yapan Kürtler diğer muhalefeti kandırıyor. Olay bu kadar basit mi? Böyle olduğunu düşünmüyorum. Başından itibaren düşünmüyorum. Buradaki düşünmememin nedeni iktidara çok güvendiğim için değil. Ne Erdoğan'a ne Devlet Bahçeli'ye Türkiye'de Kürt sorununu çözecek, Türkiye'nin demokratikleşmesine katkıda bulunacak, onun önünü açacak e, siyasetçiler olduğunu düşünmüyorum. Yaşadığımız özellikle darbe sonrası, darbe girişimi sonrası yaşadıklarımız bunun çok açık örnekleriyle dolu ve bu örnekler akın akın, dalga dalga devam ediyor. Fakat olayın bir başka ayağı var. Burada Kürt hareketi, Kürt hareketinin üzerinde yükseldiği bir toplumsal taban var. Ve bu hareket, bu taban Türkiye'de çok ciddi bir şekilde politize olmuş, politikayı birçok kişiden daha iyi okuyan, yaşadıkları bütün mağduriyetlere rağmen yıkılmayan bir hareket söz konusu. Bunu artık herkes kabul etmesi lazım. Yani devlet aslında şu andaki süreç bunun kanıtı artık zorla tasfiye edemeyeceklerini kabul ediyorlar. En önemli husus bu. Bunun sonucunda bir pazarlık var. Bir şeyler dayatmak istiyor olabilirler ama karşılarındaki gücün öyle kolay kolay kandırılabilecek bir güç olmadığını biliyorlar. Zaten esas sorun da burada. Devletin çok iyi bildiği bu şeyi muhalefetin bir kesimi ya bilmiyor ya da bilmek istemiyor, görmek istemiyor ve bir kandırılma olayını sürekli gündeme getiriyor. Şu anda Türkiye'de bir 40 yıl, 50 yıllık bir süreç var. Bir yoktan çıkmış bir hareket var. Daha önce Türkiye'deki Kürt hareketi, Kürt sorununu temel sorun olarak gündeme taşıyanlar genellikle Türkiye'de solun içerisinde özellikle sosyalist solun içerisinde yer alırlardı. Sonra bir kopuş yaşadılar ve kendi örgütlenmelerini, kendi hareketlerini oluşturdular. Onlar yükseldikçe Türkiye'de sol iyice geriledi. Çok ilginç bir olay oldu. Ben bunu bir zamanlar yoktan var olan ve vardan yok olan karşılaştırmasıyla yapmıştım. Şimdi bir bakıyoruz çok fazla etkisi olmayan hatta neredeyse hiç etkisi olmayan bir takım sol kişilikler, sol kurumlar e, Kürt hareketine akıl öğretmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki devlet sizi kandırıyor, barış diyorsunuz ortada bir barış falan yok, size bir şey dayatılıyor, barışı tırnak içine alıyorlar, size bir barış dayatıyorlar diyorlar. Yani onların gördüğünü diğer taraftakiler görmüyor. Böyle bir olay sanki yaşanıyor. Bunlar gerçek değil. Çok zor bir sürecin içerisinden geçtiğimiz muhakkak. Birilerinin birilerini kandırmak olmasa bile az şey verip ondan çok şey almak istediği de muhakkak. Bu her iki taraf için de geçerli aslında. Burada önemli olan burada önemli olan Olabildiğince serin kanlı bir şekilde e, bu sürecin çok inişli çıkışlı ve sert geçeceğini görerek e, tedbire elden bırakmadan ama serin kanlı bir şekilde çözüm odaklı düşünmeye çalışmak. Tabii ki her yapılan operasyon, her atanan kayyum bu iş olmuyor galiba duygusunu çok ciddi bir şekilde yükseltiyor. Belki de zaten bunu yapanlar bunu istiyorlardır. Yani insanların bir şekilde zaten çok fazla inanmadıkları bu olaydan iyice ilgilerini kopartmalarını istiyorlardır. Yapılan operasyonlar belki ortamın iyice şiddetlenmesini tahrik etmek içindir. Burada önemli olan sakin bir şekilde bakabilmek. Şimdi düşünün, Türkiye'de operasyonlar olurken Irak'ın kuzeyinde Dem Parti, Demokratik Bölgeler Partisi birlikte bir heyet olarak önce Barzanileri sonra Talabani'leri ziyaret ettiler ve aynı zamanda da biliyoruz ki Avrupa'ya, Suriye'nin kuzey doğusuna ve Kandil'e Öcalan'ın mektupları gitti. Kimler iletti bu mektubu bilmiyorum ama ya doğrudan devlet iletti ya da devletin bilgisi dahilinde herhalde DEM partililer ya da onların tanıdığı birileri iletti. Sonuçta bir tarafta her türlü operasyonu yapan ve daha da yapacağı belli olan bir iktidar yapılanması var ama diğer tarafta da bu süreci sürdürmeye çalışan bir iktidar yapılanması var. Dolayısıyla bu olaya bir kandırma perspektifinden bakmak yerine yılların meselesinin çözülme ihtimali ve bütün bunları da bunun sancıları olarak görmenin daha e, inandırıcı olduğu kanısındayım. Kimsenin kimseyi kandırdığını düşünmüyorum. Kandırmak isteyenler olabilir ama kimsenin bir başkası tarafından kandırılabileceğini düşünmüyorum. Olaya kandırılmak perspektifinden bakıp baştan bu olayı imkansız olarak tanımlayanlar aslında... Bizleri belki de kandırmak istiyorlar. Biraz sevinkanlı olalım. Bu tür şeyler daha çok yaşanacağı benziyor. Ee, umarım daha fazla operasyon olmaz. Umarım gözaltına alınanlar bir an önce özgürlüklerine kavuşur. Ama anladığım kadarıyla daha fazla şeylere, daha sert dalgalara, bir zamanların ergenekonu andıran daha sert dalgalara e, tanık olacağız. Ama e, sükuneti demesem bile, sükunet değil tabii, biraz umudu, biraz kanlılığı kaybetmemek elzem. Eğer sahiden Türkiye'nin bu en önemli sorunu çözülsün ya da çözümü için o en kritik adım atılsın istiyorsak. Söyleyeceklerim bu kadar, yığınlar.